İyi maç olacak diye düşünüyorum.
Evet, ligi ilk iki arasında bitiren White Devils ve Just Travel görüyorsunuz hep hep e, yabancı isimler nedense. Türk ismi yok iki takımın e, karşılaşması. Just Travel ve White Devils, bu konuda iki takımı da e, teessüflerimizi sunuyoruz. İşin şakası bir yana tabii. White Devils ligi lider bitirmeyi garantiledi. İkinci bitirmeyi garantileyen e, Free Just Travel karşılaşması başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Gültekin'den Serdar'a. Serdar çaprazda vurdu, gol oldu. Ters bir top Halil'den. Top ağlara gitti. Şanssız bir an. Hem Halil hem de Free Just Travel için. Just Travel bir sıfır önde. Halil kendi kalesine şanssız bir şekilde topu yolladı. bir sıfır önde Just Travel White Devils karşısında. Şimdi Birol. Birol vurdu. Savunmada Sezgin. Atak devam ediyor. Barış. Hüseyin Tavşan'ı gördüler. Hüseyin Tavşan faulü verdi hakem. Gültekin yaptı faulü. Topun başında bek var. İçeride Serkan Parmak. O da sakatlıktan döndü. Bir kafa Serkan Parmak'tan. Bel fıtığıyla uğraşıyor gerçekten. Ama şu anda yine futbola devam ediyor. Birol ortaladı. Serkan Parmak vurdu top dışarı. Çıkmadan yetişti ama kontra atak. Özgür. Özgür. Pres var. Barış bir elinde telefon, bir elinde bir ayağında top. Cem. Hüseyin Tavşan. Bomboş önü. Hüseyin pasını verdi. Son anda Barış. Evet, hem telefona bakıyor hem müdahale ediyor. Enteresan bir an. Talip burada top dışarı çıktı. Hüseyin devam dedi hakem. Şimdi top taça çıkmadan yetişti Özgür. Pasını verdi Serdar. Serdar'dan pas geçmedi. Atak devam edecek mi? Top çıkmadı. Birol'u geçti. Bir çalım daha. Bir şut ve gol.
Harika, muhteşem, mükemmel bir gol. Yani gerçekten mükemmel bir gol. iki sıfır oldu. Lig lideri White Devils'a soğuk duş Jazz Travel tarafından. Bakalım bu soğuk duştan çıkacak mı White Devils? Çok önemli isimleri var White Devils'ın. Skor ne olursa olsun onlara karşı yüzde yüz oynamanız lazım. Bir ol. Bir de tabii lig lideri olmanın da bir ufak tefek tabii ki bir rehaveti var. Uzun top Orhan kurtar. Dönen top. Hüseyin Tavşan, top dışarıda. Bek var karşısında. Pası verdi Serdar'a. Serdar. Serdar kaleye. Bugün Barış sol bekte oynuyor. Nerede görev verilirse orada Barış. İşte görüyorsunuz. O bir görev adamı. Bu arada sakatlık var. Geçmiş olsun. Nasıl? Aa, yapma ya, geçmiş olsun. Evet. Şu anda sakatlık var bu arada, top dışarıda. Halil'den geçmiş olsun diyoruz. Bir kişi eksik şu anda White Devils. Topun başında endirekt serbest vuruş kullanmak için üçlü baraj var. Dörtlü baraj oldu. Kalede Orhan dikkatli. Bir rol vurdu, savunmadan döndü. Serkan Parmak. Out. Kekten Talip'e. Vücudunu iyi koydu Talip. Faul mü? Devam dedi hakem. Şimdi gol pozisyonu ve top ağlara gitti, gol. üç sıfır oldu. Ben de ilk pozisyonda üç sıfır önde Jazz Travel. Evet. Faul VAR'dan. VAR hakları var birer tane o takımların. VAR'dan dönen gol, iki sıfır devam ediyor karşılaşma. Bilal. Uzun top. Hüseyin Tavşan ortaladı. Şimdi Özgür'de kal top. Özgür. Serdar da orada. Özgür. Özgür pas Serdar'a. Serdar. Serdar. Pası Özgür'e. Cem kurtardı. Baktı pas verici. Sadece Serkan Parmak var ileride. O Talip'i gördü. Harika pas. Hiç, mükemmel bir kafa, kaleci Orhan kurtardı. Fatih. Gültekin.
Talip iyi sakladı. Şimdi Kek. Baktı içeride Serkan Parmak var Kek. Kek kaleye, top dışarı. Kullanacak taç atışını. Özgür'den Fatih'e. Fatih kontrol etti. Karşısında Birol var. Top kaybı gelir mi? Ama Fatih'te kaldı. Fatih. Fatih önü bomboş. Fatih. Fatih'ten pas. Şimdi Gültekin. Top yan ağlarda. Talip. Bilal vurdu, top dışarı çıktı. Hüseyin Tavşan'a kalır mı? Pres var. Bek. Cem. Hüseyin Tavşan. Bilal'den en sağ Birol'a. Karşısında Özgür var. Birol. O en sola döndü. Hüseyin Tavşan. İçeride Serkan Parmak. Serkan top dışarıda. Bir Talip. Dönen top Birol. Tek top Talip'e. Talip çalım. Şimdi Gültekin. Fatih. Fatih'den iyi pas Gültekin'e. Gültekin iyi verdi. Serdar akıllı olurlarsa üçüncü golü bulurlar. Serdar gidiyor. Serdar ortaladı. Aldan dedi. Gol pozisyonu. Gültekin. Ve top dışarıda. Şimdi Birol. Birol ortaladı. Ha, Bilal son anda. Talip. Top kaybolursa faulü verdi hakem. Talip kullanacak. Savunmadan, barajdan döndü. Bek vurdu, top dışarıda, ilk yarı sona erdi. Top Serkan Parmak kafayla indirdi. Kaleci Orhan. Biliyorsunuz ileride ne yaptığı belli değil. Ne yapıyor? Gerçekten enteresan bir oyuncu. İşte canı istediği zaman pres yapıyor, canı istemediği zaman. Böyle bir oyuncu olabilir mi arkadaşlar? Gerçekten kınıyoruz Serdar'ı. İşin şakası, Serdar abimiz başı sağ olsun, onda babasını kaybetti yakın bir zamanda. Gani gani rahmet eylesin diyoruz. Şimdi Sezgin. Sezgin'den pas Barış'a. Barış, Talip. Çaprazda. Talip. Son anda Sezgin. Defansın emniyet sübabı. Sezgin büyük güç kattı Just Travel'a. Kek'ten pas. Bomboş Serdar. Serdar gole mi gidiyor, pasını verdi Gültekin ama son anda savunma. Bilal ve Kek iki tecrübeli savunma oyuncusu defansta, White Devils'ta önemli işlere imza atıyorlar. İki kişinin arasına girdi ama çıktı orada. Top kaybı olabilir mi? Son anda Birol, Bilal Kek uzaklaştırdı.
Barış, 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 Barış. Barış pasını verdi. Serdar. Serdar. Röveşete denedi. Vuruş, top. Devam ediyor atak. Bir şut ama son anda Sezgin, Gültekin, Talip'ten pas. Hüseyin Tavşan. Bilal vuramadı. Serbest vuruşu kullanacak. Topu başında Özgür var. Gültekin de orada. Gültekin vurdu, top dışarı çıktı. Talip. Talip. Fatih var karşısında. Talip vurdu, top dışarı. Evet. Hüseyin Tavşan'ı gördü. Özgür'de kaldı. Özgür. Özgür. Faulü verdi hakem. Serbest vuruşu kullanacak Jazz Travel. Gültekin var topun başında. Gültekin uzun oynadı. Bir kafa, top dışarıda. Fatih Bilal. Hüseyin Tavşan. Hüseyin. Talip. Faulü verdi hakem. Serbest vuruşu kullanacak. Sarı kart gördü orada. Üçlü baraj var. Topun başına Talip. Talip bıraktı Hüseyin Tavşan. Serdar. Fırsattan istifade Serdar abimiz de orada. Vuruş! Son anda savunma. Sezgin. Top kaybı. Hüseyin Tavşan köşe atışı.
Top dışarı. White Devils. Topun başında Bek var. Bek'ten şimdi Birol'a. Birol. Birol vurdu. Savunmadan döndü Serdar. Üçlü sıkıştırma. Top dışarıda. Dönen top. Orhan kurtardı. iki bir olsa işler değişebilirdi. Taçı kullanacak White Devils. Gerçekten bu takım hiç yılmıyor. Bek. Bir çalım daha. Out dedi hakem. Şimdi Fatih. Baskı var. Gültekin aldı. Kek de yerinde değil. Orta Barış. Şimdi Fatih. Top dışarıda. Gültekin. Orta. Serdar indirdi. Cem'den inanılmaz bir kurtarış. Defansta Gek de ileride. İnanılmaz kurtardı Cem. Evet, defans güvenliği bek olmayınca gerçekten sıkıntıda. Fatih. Barış. Pas şimdi Serdar'a, top dışarıda. Birol'a. Birol. Orta. Vurdurmadı orada Sezgin. Bek. Bek. Şut. Savunmadan döndü. Şimdi kontratak olabilir Özgür. Hızlı olursa büyük tehlike. iki iki geliyorlar. Özgür. Pas. Fatih. Fatih son anda müdahale Birol'dan. Faul. Sarı kart Fatih'e. Şimdi Hüseyin. Kaleye doğru son anda Sezgin. Dönen top. Kek pası Serkan'a. Fatih son anda müdahale. Sezgin. Pres var. Şimdi çıkmadı top. Sezgin. Sezgin'den pas şimdi Gültekin. üçe iki geliyorlar. Gültekin. Çalımını attı. Gültekin. Gültekin pası Barış. Serdar nereye vurdu top dışarıda? Top kaybı. Talip. Serkan da boş. Talip pası geçmedi. Savunmada gerçekten Jazz Travel önemli işler yapıyor. Şimdi Gültekin'den Özgür'e. Özgür.
Fatih tek top geçmedi. Şimdi Serkan Parmak'tan Talip'e. Talip bek artık ileride. White Devils'ta Fatih'te kaldı. Fatih. Fatih pasını verdi. Şimdi Gültekin. Gültekin. Sert Barış da boş ama Hüseyin Tavşan. Birol. Birol Serdar'da kaldı. Şimdi Barış. Talip. Talip plase, bek ve gol. iki bir oldu. Bir kişi eksik oynuyor neredeyse. White Devils. iki bir skor. Bu takım gerçekten ne kadar savaşçı olduğunu, ne kadar skoru korumaya yönelik maçı bırakmayan bir takım olduğunu bize bir kez daha ispatladı gerçekten. iki bir skor. Bomboş Özgür orada görürlerse Özgür'ü. Bomboş şu anda Özgür. Pasını verdiler. İnanılacak gibi değil. Bomboştu sahada. Şimdi dörde beşe üç geliyor. Son anda inanılmaz bir müdahale. Böyle bomboş. üçe hatta dörde ikiler. Serdar ve top dışarıda. iki bir skor. Talip. Talip top dışarıda. Fatih aşırttı. Serdar'a gelmedi. Taç kullanacak White Devils. Talip geriye döndü. Gültekin'de kalır mı? Son anda müdahale. Şimdi Bilal. Bilal'den Keke. Kek. Kek ortaladı. Fatih'ten döndü. Taç kullanacak White Devils. Son anlar artık karşılaşmada. Bilal. Bilal ters bir kafa. Barış uzaklaştırdı ve ilk yenilgisini maçın ligin en sonunda aldı ilk yenilgisini. White Devils Jazz Travel kazandı iki bir. Fatih. Evet.
Bravo beyler.
Evet Barış abi ilk yenilgisini aldı White Devils, size nasip oldu ama iyi oynadınız. Bir kişi eksiklerdi ama gerçi.
Evet.
Halil tam oynayamadı ama bu tabii ki galibiyete gölge düşürmez.
Yo, arkadaşlar çok iyi mücadele etti. Gerekeni yaptılar. Ellerine kollarına sağlık.
Peki, başarılar diliyoruz.